Merhaba hepinize, hoş geldiniz. Ocak ayında neler bekliyor bizi, böyle tüm burçlar için özet bir şeyler paylaşıyor olacağım. Gezegen hareketlerine bağlı olarak aslında birkaç burç için kişisel gelişim, ilişkiler ve finansal güvenlik gibi temaları ön plana çıkarıyor. Özellikle Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki geçiş, sorumluluklar, kariyer ve uzun vadeli planlara odaklanmayı gerektiriyor. Zaten aslında her yıl Ocak ayında yine işte Oğlak Burcu yerleşimi olmasıyla birlikte hem şirketlerin hem kişisel hayatlarımızda böyle işte bir önceki yılda neler başardık, bundan sonra nelere odaklanacağız gibi böyle bir stratejik olarak bir ilerleme hissiyatında oluyoruz. Bunu tabii kimimiz daha işte ayakları yere sağlam basar şekilde yapıyor. Kimisi işte hayalleriyle yola devam ediyor. Şirketler daha büyük strateji haritalarını koşuyorlar, kovalıyorlar diyebilirim. Şimdi hazırsanız isterseniz tek tek 12 burç için yorumlarımı paylaşayım. Çok özet olacak. Kısa bir video hedefledik. Bakalım. Şimdi Koç için Koç burcu, yükselen burcu Koç olan ve ay burcu Koç olan tüm arkadaşlarımız aslında dinleyebilirler. Ana temalarda kariyer, kişisel hedefler ve duygusal ifadeler var. Ana temalarımız böyle Ocak ayı için. Ve profesyonel alanda da daha fazla odaklanma ve sorumluluk alma zamanı onlar için. Güneşin Oğlak Burcu'na girmesiyle kariyerinizi yeniden yapıp değerlendirebilirsiniz ve kişisel hedeflerinizi ön plana çıkaracak şekilde bir plan hazırlayabilirsiniz. Ayın ortasında önemli bir karar alma sürecine girebilirsiniz ve Venüs'ün Yay burcundaki hareketi ilişkilerde yenilikçi ve daha özgür ruhlu bir yaklaşımı tetikliyor gibi görünüyor. Mucizeli olsun, ışıklı olsun diyelim sevgili Koç burçları. Boğa burçlarına geldiğimizde ise eğitim, seyahat, kişisel gelişim konularının ön plana çıktığını görüyoruz. Daha çok bu ay aslında genişleme, kişisel gelişimi ön planda tutarak ilerleyecek boğa burçları. Oğlak burcunda olması eğitimle ilgili fırsatlar yaratabilir. Yeni bir bilgi edinme veya bir seyahate çıkma isteği duyabilirsiniz. Satürn'ün Kova burcundaki ilerlemesi de uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmenizi gerektirebilir. İleriye dönük sağlam adımlar atmak için doğru bir zamandasınız. Aşk ve ilişkilerde daha çok özgürlük arayışı içinde olacağınız, Venüs'ün Yay burcundaki etkisiyle de bu böyle biraz daha altı çizilecek, daha belirgin bir hale gelecek diyebiliriz sevgili boğalar.
İkizler Burcu'na geldiğimiz vakit ana temaları aslında finansal güvenlik, değerler ve ortaklıklarla ilgili olacak. Ocak ayında daha çok finansal meseleler ön plana çıkabilecek. Öyle görünüyor ve Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki geçişi de zaten sahip olduğumuz kaynakları gözden geçirme, bütçe düzenlemeleri yapma isteği uyandırabilir. Ve bu dönem özellikle ortaklıklar ve işbirliklerinde biraz daha dikkatli olmanız gereken bir zaman diliminden geçiyor olacaksınız. Öyle bir uyarı yapalım. Ayın sonlarına doğru ise duygusal bağlar ve kişisel değerlerle ilgili daha fazla farkındalık geliştirebilirsiniz diyoruz sevgili ikizler. Işıklı olsun, güzellikler getirsin size bu ay. Yengeç Burcu'na geldiğimiz vakit Yengeç Burcu daha çok ilişkiler, denge, kişisel hedefler üzerinde bu ayı geçirecek gibi görünüyor. İlişkilerinize daha fazla denge kurma ihtiyacı hissedeceksiniz. Hissedebilirsiniz. Hissedeceksiniz demeyeyim. Belki de hissetmezsiniz. Güneşin Oğlak Burcu'ndaki geçiş ise kariyer ve kişisel hedefler arasında denge kurmanızı gerektirebilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Venüs'ün Yay burcundaki hareketi ilişkilerde daha açık fikirli ve özgür bir yaklaşımı getirebilir size. İkili ilişkilerde karşılıklı anlayışa dayalı güçlü bağlar kurabilirsiniz. Bu ay size güzellikler getirsin sevgili yengeçler. Evet, Aslan Burcu, Güneş Burcu Aslan, Ay Burcu Aslan, Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım iş, sağlık ve günlük rutinlerde verimlilik temaları hakim olacak sizde de bu ay. Özellikle günlük rutinleriniz, sağlık ve iş konularıyla öne çıkıyor. Güneşin Oğlak Burcu'na geçmesi de çalışma hayatınızda daha fazla sorumluluk almanıza neden olabilir. Verimliliğiniz artabilir, daha planlı yaşama ihtiyacınız gerekebilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekebilir dengenizi bozmamak adına. Bu dönemde iş yaşamınızda değişikliklere açık olmak ve sağlığınızı ön planda tutmak önemli olacak. Yine iş özel yaşam arasındaki dengeyi sağlamak için de bazı düzenlemeler yapmanız gerekebilir diyelim. Ocak ayı size güzellikler getirsin sevgili aslanlar. Başaklara geldiğimizde ise Başaklar bu ay yaratıcılık, aşk, hobiler ve kişisel ifade ile ilgili daha çok iç içe olacaklar. Ana temaları bunlar diyebiliriz. Yaratıcılığın, eğlencenin ve aşkın ön planda olduğu bir dönem olacak onlar için. Güneşin Oğlak Burcu'ndaki geçişte kişisel projelere odaklanma fırsatı verirken Venüs'ün Yay burcundaki etkisi de aşk ve ilişkilerde özgür ruhlu bir yaklaşımı arttırabilir. Aynı ayın ortalarında ise duygusal açıdan daha cesur ve açık fikirli olabilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda gündeme gelebilir. Size de güzellikler getirsin bu ay Başak Burçları. Sevgiler. Gelelim terazilere. Sevgili teraziler. Ocak ayı size ev ve aile, kişisel kökleriniz ve güvenliklerinizle ilgili barındıracak ana temalar bunlar aslında. Ve ev ve aile ile ilgili konular ön planda olacak daha çok. Güneşin Oğlak Burcu'ndaki geçişi ailevi meseleleri tekrar gözden geçirmeye yönelik bir arayışa işaret edebilir. Evdeki düzenlemeler, taşınma, emlak konuları veya aile üyeleriyle daha fazla vakit geçirme istekleri gibi artışlar gözlenebilir. Sizin etrafınızda bu enerjiler olacak muhtemelen. Venüs'ün Yay burcundaki etkisi evdeki güzellik ve konfor arayışınızı tetikliyor olacak Ocak ayı içinde. Size güzellikler getirsin terazi burçları. Sevgiler. Gelelim Akrep burcuna. Benim de burcum Akrep. Onu da belirtelim. Güneş burcum ve yükselenim de Akrep. Evet sevgili akrepler. Sevgili akrepler. Bu ay ana temalarınızda iletişim, öğrenme, yakın çevre, kısa seyahatlerle ilgili konularınız olacak. İletişim ve zihinsel uyanış ön planda bu ay. Güneşin Oğlak Burcu'ndaki geçişi öğrenme ve yeni bilgiler edinmeye olan ilginizi artırabilir. Kısa seyahatler ve yakın çevrenizle ilişkilerde daha fazla aktif olabilirsiniz. Hem de eğitim ve öğrenme ile ilgili yeni konular sizin için gündeminizde olabilir. Ayın sonlarına doğru ise duygusal olarak daha açık ve cesur olmanız gereken bir döneme girebilirsiniz. Size de güzellikler getirsin Ocak ayı inşallah. Görüşmek üzere sevgili akrepler. Gelelim yay burçlarımıza. Yay burçlarının genel temalarında, ana temalarında finansal konular, değerler, maddi güvenlik arayışları söz konusu olacak. Yay burçları için özellikle Ocak ayında aslında maddi güvenlik ve değerler üzerine yoğunlaşacakları bir dönem olacak ve mali durumunuzu gözden geçirmeniz ve bütçe planlama yapma isteğiniz artabilir. Venüs'ün Yay burcunda olması ilişkilerde özgürlüğe duyulan arzuyu artırabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken bir süreç olacak sizin için. Bu anlamda uyarı yapmış olalım. Maddi açıdan daha stabil bir dönem başlıyor. Ancak dikkatli harcamalar yapmanızda fayda var. Malum ülkemiz ve dünya enflasyonu koşulları dolayısıyla bence bu uyarıyı hepimiz dikkate alabiliriz sevgili yaylar. Ocak ayı size de güzellikler getirsin. Görüşmek üzere. Sevgili oğlaklar, bu ayda ana temalarda kimlik, kişisel dönüşüm ve liderlikle ilgili konular ön planda olacak. Malum zaten Güneş sende hareket ediyor. Dolayısıyla hem doğum gününüzün olduğu hem kişisel kişisel hedeflerinizin, kimliğinizin yeniden şekillendiği bir zaman dilimi olabilir. Ve kişisel dönüşüm ve güçlü bir liderlik dönemi de sizin için başlıyor diyebiliriz. Ayın ortasında yeni başlangıçlar, kişisel projeler için daha fazla cesaret bulabilirsiniz. Duygusal ve profesyonel anlamda kendinize güvenebileceğiniz bir dönemdesiniz. Ocak ayı size de güzellikler getirsin diyelim sevgili oğlaklar. Şimdi gelelim kova burçlarına.
Kova burçları için Ocak ayı içsel dünya, gizli işler ve inziva dönemi olacak. İyi değerlendirmenizi öneririm. İçsel dünyaya dönme ve yalnızlık ihtiyacının arttığı bir dönem olabilir bu dönem. Bu geçişi, en azından Oğlak Burcu'ndaki bu geçişi gizli işler, ruhsal çalışmalar ve kişisel dönüşümünüzle ilgili konulara odaklanarak şifalanabilirsiniz ve derin bir içsel farkındalık geliştirebilirsiniz. Hatta nereye yönelmek istediğinizle ilgili daha fazla netlik kazanabilirsiniz. Sonuçta ayın sonuna doğru Güneş Oğlak Burcu'ndan da çıkıyor olacak ve Kova Burcu'na doğru ilerleyecek. Sizin için güzel bir inziva dönemi olsun, güzellikler getirsin diyelim. Sevgili balıklar, balık burçlarını bu ay ana temaları arkadaşlıklar, sosyal çevre ve grup etkinlikleri kapsayacak gibi görünüyor. Sosyal çevre ve grup etkinliklerine daha fazla odaklanabilirsiniz ve Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki geçişi aslında arkadaşlar ve topluluklarla ilgili ilişkilerinizi gözden geçirme isteğini artırabilir. Venüs'ün Yay burcundaki etkisi daha fazla sosyal ve yaratıcı ilişkiler kurmanıza olanak tanıyabilir. Ayın sonuna doğru ise kişisel değerleriniz ve arkadaşlıklar arasında bir denge kurmaya çalışabilirsiniz. Böyle bir tavsiyede bulunalım. Size de güzellikler getirsin sevgili balık burçları. Sevgiler diliyorum.